Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere malzeme sandığı ve A G nasıl kazanılır, kasılır, biriktirilir bundan bahsedeceğim. Ve İkliman'ın hesabından ufak bir malzeme sandığı açılımı yapacağız. Bildiğiniz üzere malzeme sandığına gözü bağlı soylu maskesi eklendi. Ve bundan kaynaklı izleyiciler malzeme sandığı kasmaya veya A G biriktirmeye çalışıyor sandığı açabilmek için. Ben kolay bir şekilde çıkartmıştım. Kanalda gösterebilirsiniz. Yani benim şansım yüksekti. Diğer oyunculara nazaran gayet uyguna çıkarttım. Malzeme sandığını üç farklı şekilde açabilirsiniz. A G, sandık kuponu ve U C. Bize beleşleri iyidir. Biz A G ve malzeme sandığını nasıl kazanıp kasabiliriz? Bundan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcının sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. YouTube ve TikTok'ta eş zamanlı yayınlardayım. Yayınlarıma davetlisiniz. Yayında bir versus bir e, V S'ler atıyoruz ve altı fark atana altmış U C yolluyoruz. E, aynı zamanda elli bin takipçiye ulaştığımızda da iki kişiye Royal Pass hediye edeceğiz. Yayınlardan haberdar olmak için abone değilseniz abone olarak ve abone olmayanındaki zili tüm yaparak yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Abone olarak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz. Haberdar olması arkadaşlarınıza da videoyu göndermeyi unutmayın. Şimdi öncelikle malzeme sandığı kasabileceğimiz etkinlikleri göstermek istiyorum. Birincisi R P Team etkinliği. Eğer ki Royal Pass açtıysanız R P takımı etkinliğinden ilerleme sağlayarak buradan iki adet malzeme sandığı kazanabilirsiniz. Aynı zamanda Royal Pass açıp bir ödüllerini toplayarak da malzeme sandığı kuponu elde edebilirsiniz. Malzeme sandığından on adet parçacık yapıp bir tam sandık elde edebilirsiniz. Premium sandık için ise beş parça bir kupon yapıyor. Eskiden Custom Pack paketinde malzeme sandığı ya da malzeme sandığı parçacığı yer alıyordu. Şimdi gördüğünüz üzere bayağı değişmiş, kötüleşmiş. Zaten pahalıydı, bir avantajı yoktu. Abonelik kısmı var. Ben de Prime Plus aboneliği üç yüz kırk beş gün, Prime aboneliği ise yüz iki gün. Bakın burada sandık kuponları rastgele indirime giriyor. Buradan da indirimli bir şekilde malzeme sandığı kuponu ya da kupon parçacığı elde edebilirsiniz. Sürücü karargahı etkinliği var. Burada günlük çekiliş var. Günlük çekilişten ilerleme sağlayarak buradan benzer ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Jeton topladığınızda ise burada malzeme sandığı kuponu alabilirsiniz. Koleksiyon seviyenizi yükselterek de malzeme sandığı kuponu ya da kupon parçacığı elde edebilirsiniz. Bakın burada WoW istatistikleri var. Buradan haritalar oynayarak ödüller kazanabilirsiniz. Buradan da malzeme sandığı kupon parçacığı ve A G kazanabilirsiniz. Buradan hepsini al diyorum. Gördüğünüz üzere buradan da topluyoruz. Bu arada A G'yi koleksiyon seviye kısmından da kazanıp kasabilirsiniz. Bazı başarım görevlerinden de malzeme sandığı kuponu ya da A G kazanabilirsiniz. Buradan bazı temaları tamamlayarak da G para kazanabilirsiniz.
Örneğin Royal Pass. Buradan Royal Pass tamamladığınızda A G kazanıyorsunuz. Örneğin Chaos Akademi var. Mesela bunu tamamlayarak A G kazanıyorsunuz. Buradan boya kazanıyorsunuz. Buradaki galerilerdeki eşyaları tamamlayarak da A G kazanabilirsiniz. Yüksek liyakat ödüllerinden de G para kazanmak mümkün. Liyakatınız yüksekse güncel olarak size ayda bir posta kutunuza bu ödül gönderiliyor. Ve buradan Repeat Team etkinliğinden de G para kazanabilirsiniz. Royal Pass bir ödüllerinden de G para kazanmak mümkün. Ve buradaki özellik gece üçte yenileniyor. Şimdi gelelim markete. Free yazan kısma. Bakın burada günlük sürpriz paketi var. Her gün hakkınız gece üçte yenileniyor. Garanti olarak buradan on G para kazanıyorsunuz. Aynı zamanda şansınıza da premium sandık kazanabilirsiniz. Bu garanti geliyor. Rastgele sandık kupon parçacığı ya da sandık kuponu indirim kartı kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda G para paketi var burada. beş G para. Bu da günlük sınırda, her gün gece üçte yenileniyor. Rastgele elli ile beş yüz G para arasında kazanabilirsiniz. Malzeme paketi var. Bu malzeme paketi de günlük sınırda. Her gün bir defa alma hakkınız var. üç U C. Burada bir ila on arasında rastgele kazanıyorsunuz. Şu an ben üç U C harcadım. Bir tane kazandık. Aman ne çok kazandık. Premium için var mesela. Klasik için var. Buraları da size kalmış. Bu arada zamanında şu turuncu silahların kutularını açmıştım. Kanala gösterebilirsiniz merak edenleriniz varsa. Bu arada benim daha G paramı bu harcamış halim. Zaten kişisel paketten de G para kazanabilirsiniz. Aynı zamanda malzeme paketi değildi. Neredeydi o paket? Ha, gelişim paketlerinden de G para kazanabilirsiniz. Bu paketleri bir defa aldıysanız paketler şu an için yenilenmiyor. Bir defa aldıysanız o şekilde kalıyor. Pembe kupon görevleri var. Bu kupon görevlerini tamamlayarak pembe kuponları kullanıp burada malzeme sandığı kuponu kazanabilirsiniz. Bir pembe kupon bir malzeme sandığı ediyor. Klan savaşına katılarak da bolca G para elde edebilirsiniz. Aynı zamanda hedefte ilerleme sağlayarak da kazanmak mümkün. Bilgi kısmı değil, dükkan kısmı. Dükkan kısmından da malzeme sandığı kupon parçacığı elde edebilirsiniz. Aynı zamanda G para da almak mümkün. Tabii ki burada bir sınır söz konusu. Buradan beş yüz G para alabilirsiniz. Sezon dükkanına geçelim. Sezon dükkanından da alabilirsiniz. Hemen kademe ödülleri, etkinlik dükkanı. Buradan da G para alabilirsiniz. Tabii ki sezonluk sınır bulunuyor. Hemen toplayalım. Bu hakkınız sezonluk yenileniyor. Buradan da ödüllerinizi toplamayı unutmayın. Videoya like atarak ve abone değilseniz abone olarak destek olursanız sevinirim. Gerçekten abone olmanız çok önemli. Kanlay Hazinesi etkinliği var. O etkinlikten de G para ve malzeme sandığı kupon parçacığı alabilirsiniz. Kanlay jetonlarını zaten e, maçlarda kazanıyorsunuz. Buradan da gelip günlük çekilişlere katılıyorsunuz.
Bak bolca biriktirdim. Ha, benim jeton bitti. beş yüz yirmi iki jeton etti. Ben ne alabilirim? Bu ne diyor? Rastgele ödül alınsın mı? Alınsın. Düşüş verdi. Püh Allah seni. Ne yapayım ben onu? Bak buradan bir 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 toplayabilirsiniz. Buradan G para da alabilirsiniz. Jetonlarınızı harcamayı unutmayın. Ana ekran araç takım görevi var. Ana ekrana nasıl eklenir? Bunu da paylaşmıştım, kanalda gösterebilirsiniz. Haftalık giriş kısmından malzeme sandığı, kupon parçacığı ve A G kazanabilirsiniz. Popülerlik Savaşı araç takımı görevi etkinliği var. Bunu da paylaşmıştım, kanala gösterebilirsiniz. Buradan da araç takımını ekleyip oradan oyuna giriş yaparsanız buradan ilerleme sağlayarak G para elde edebilirsiniz. Oyunu güncelleyip kaynak paketlerini indirdiğinizde buradan bir sandık kazanıyorsunuz. Sandığı açtığınızda G para kazanmak mümkün. Burada görevler var. Bu görevlerden de G para kazanabilirsiniz. Ve bu yaptığınız görevlere karşılık gelen puanlar var. Puanlarla ilerleme sağlayarak da malzeme sandığı kuponu buradan elde edebilirsiniz. Mevcut çağrı jeton etkinliği var. Bu çağrı jeton etkinliğinden ilerleme sağlayarak malzeme sandığı kuponu elde edebilirsiniz. Aynı zamanda buradaki son kademedeki kutuyu açarak da birer adet malzeme sandığı, klasik sandık ve premium sandık elde edebilirsiniz. yüz elli jeton birikti. Buradan malzeme sandığı kupon parçacığı otuz adet, yirmi adet de G para elde edebilirsiniz o jetonlarla. Şans paketleri var. Bunları genelde global sohbetlerden bulabilirsiniz. Şans paketlerini açtığınızda rastgele miktarda beş, on, on beş olmak üzere G para elde edebilirsiniz. Buradan böyle kaydırarak ödülleri de görebilirsiniz. Bakın bolca G para kazanmışım gördüğünüz üzere. Yani bayağı kazanmışım. beş, e, işte boş ver, isimler geç. Yani o isimler rastgele, işte sandıkları aldığınız kişilerin isimleri yazıyor. Yani o isimlerin bir özelliği yok. Sizin önemli olan ödülleri toplamanız. Metro Royale rank sistemi var. Metro Royale'de ilerleme sağlayarak üç yüz G para elde edebilirsiniz. Dedektifseniz rütbenizi ilerleterek G para elde edebilirsiniz. Aynı zamanda malzeme sandığı kuponu kazanmanız da mümkün. Bakın bolca malzeme sandığı kuponu kazanabilirsiniz. En iyi malzeme sandığı kazanabileceğiniz bu etkinlik. Bağlantı kurduğunuz arkadaşlarınıza G para yollayabilir ya da o arkadaşlarınızdan G para alabilirsiniz. Örneğin enişte bakın bağlantı kurduk. Buradan hediye gitti. Amiko. Bak burada yolladığım için çıkmadı. Hemen bakalım. Royd yolladığım için çıkmadı. Şöyle inelim hızlıca. Victus. Bakın G yolladım gördüğünüz üzere. Ev ödüllerinden de malzeme sandığı kuponu kazanabilirsiniz. A G'yi Prime Plus aboneliğinden de kazanabiliyorsunuz. Her gün giriş yaptığınız elli G para oluyor. Kısacası dikkatli incelerseniz birçok yol var. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar. Haberde olmasa arkadaş size video göndermeyi unutmayın. Seviliyorsunuz.